Merhaba arkadaşlar. Şu an Hasandağı bağ evimizdeyiz. Biraz fazla rüzgar var ama <clears throat> onun çok sorun olacağını düşünmüyorum. İnşallah çok sorun etmez. 16 Mayıs bugün. Saat 3'ü 55-56 geçiyor galiba. Şu anda karşımızdaki Yılanlı Dağ. Şehir de burada. Söylememe gerek yok ama. Evet, görmüş olduğunuz gibi muhteşem. Erciyes şu tarafta. Bura bizim evimiz, şurası. Erciyes şu an tam bu evin kuzeyinde. Yani şöyle. Şurada. Tam orada. Ali Dağı da göstereceğim şimdi. Ali Dağı buradan çok da yani çok görünmese de iyi yani. Görünüyor bayağı. Ayağıma diken battı. Dikenler var burada işte böyle. Fazla diken olsa da birazcık. Şu an muhtemelen ayağım kanıyor. Evet, kanıyor ayağım. Ay. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kamera elimden kaydı. Aa, ayağıma diken girdi. Hı. Burada dikenlerle baş etmek acayip zor. Şimdi gidiyoruz. Evet, her yerde arı var. Sesi de duyuluyorsa. Burada komşumuzun bostanı var. Şu kenarından gideyim. Her yer arı arkadaşlar. Ben de azıcık korkmuyor değilim. Şimdi yerde şöyle göreceğiniz gibi Kara Fatma diye tabir ettiğimiz bizim böcekler var. Şöyle buna şey de deniyor yani. Top yuvarlayan böcekler olur ya çizgi filmlerde falan. O böceklerden galiba. Evet, şurada Ali Dağı var.
Şu tarafta bir tane şey var. Bir tane şurada, bir tane de şurada. Ama şehirden sadece şu iki tanesi görünüyor. Şu arkadaki sağdaki görünmüyor. Şu tepeye çıkabilirsem Erciyes'i de göstereceğim size. Şu tepeye çıkabilir miyim? Aa ya! Çok diken battı. Ayağım bir de çıplak arkadaşlar. Şu an canım çok feci yandı. Şimdi tekrar gidelim. Ne yapalım? Kara Fatma neredeymiş? Kara Fatma gitmiş. Ya değişik değişik böcekler var. Tırtıllar var. Allah, değişik sinekler var. Her yer diken arkadaşlar. Kamera arkadaşlar, kamera böyle saçma salak yerlere baktığı zaman kusura bakmayın. Kameraya bakıp önüme bakamadığım için yerde böyle diken batabiliyor bazen. Şura buraya giriş yolu. Şu an fena bir güneş var. Çok titriyor arkadaşlar kamera, kusura bakmayın. Ve rüzgardan da dolayı fena ses gelebilir. Yalanlı da. Bir de şuradan bakalım. Ekmek almaya giderken, bu arada bugün sokağa çıkma yasağı var 4 gün. Burada kalacağız o günler. Şimdi geri çıkalım. Bu arada görünüşüne bakmayın, burası aşırı dik. Kayıyor böyle. Düşüyordum az daha. Buradan arabayla gelirken gelmez diyeceksiniz de gelirseniz besmele çekin. Böyle dik yokuşlarda besmele çekmeyi yani çekin işte. Konuşamadım. Gölgem. Çok rüzgar geldi. Şuraya oturayım. Yok ya, buraya oturamam. Şura bizim evimiz. Şurada şey var. Üzüm. Nedeni asma var. Rüzgar çok fena vuruyor.
Ekmek almaya giderken babamla Erciyes'i göstereceğim size arkadaşlar. Of, fena rüzgar var. Bir şey duyulmuyor kesin. Erciyes inşallah sis yoksa görünür arkadaşlar. Sen şuraya bir çıksam bir baksam acaba olur mu? Şu taşlara bir çıkayım. Allah kayıyor. Aa. Şu an şuradan bir görünüyor birazcık Erciyes. Allah. Bir dakika. Şuraya çıkabilirsem iyice göreceğim. Size de göstereceğim. Şu an kayalar çok yamuk. O yüzden kamera saçma yere dönebilir. Bir dakika arkadaşlar. Şu an çok zor durumdayım. Kamerayı şuraya koyacağım. Siz şu an hiçbir şey görmüyorsunuz muhtemelen. Ama benim şuraya çıkmam lazım. Aa. Hı. Kayalar var ya, sanki bir şey kesmiş gibi. Simetrik. Erciyes'in parçası görünüyor. Yani sıra dağlar. Heh, kamera. Gel. Of of of. Görünüyor mu? Görünmüyordur. Biraz daha şuraya gidersem görünür. Bear Grylls'le doğaya karşı. Bölüm 1. Hasan Dağı'ndayız. Aa. Şurada çıktım mıydı? Tamam. İşte Erciyes görünmesi lazım. Evet, muhteşem Erciyes. Sis yok. Ama ekmek almaya giderken de şu yoldan şu görünüyor da aşağıdaki yoldan efsane görünecek Erciyes. Masallardan çıkmış gibi. Peşinde de dağlar ve hala üstünde karlar. Şükredelim Rabbime. Hadi. Şimdi buradan gitmesi var. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, ayağıma diken girdi. Dikeni çıkardım.
Çorapla geziyordum. Azıcık çıkarayım hava alsın ayağım dedim. Yandım şimdi. Her yerime diken battı. Aa. Heh. Allah. Şurada nasıl geçeceğim ben? Şu kaya sağlam mı? Sağlam. Şura kaldı sadece. Sadece şurada, şuraya gideceğim. Ben şuradayım. Şuraya geçebilirsem. Bismillah. Ay. Tamam, geçtim. Evet arkadaşlar, Hasan'la manzaramız böyle. Erciyes buradan 5, Allah gidiyordum. Çok dikkat etmem lazım. Ve düşersem şehadet getirmem lazım. Böyle işte böyle. Her Kayseri, tüm Kayseri görünüyor. Erciyes dışında. Erciyes'i de ekmek almaya giderken arabadan çekeceğim. Evet arkadaşlar, Hasan Dağı manzaramız görmüş olduğunuz gibi böyle güzel bir manzarası var bağımızın. Yamanlı Dağ çok yakın. O zaman yavaştan videonun sonuna gelmeyeceğiz. Erciyes'i göstereceğim. Muhtemelen şu an biraz sonra Erciyes gelecek ama biz ekmek almaya falan akşam olur. O yüzden görüşürüz. Kendimi de göstereyim. Görüşürüz. Tuşu yok. Tuşu bulamıyorum. Ha. Erciyes'i göstereceğim.